İnanamıyorum. Yani Jale'nin böyle bir şey yaptığına gerçekten inanamıyorum yani. O yüzden o C D'yi benim masama bıraktı o. Zeynep'i bana emanet etti. Buraya kadar tamam. Peki sen öğrendikten sonra niçin bana söylemedin?
Söyleyemedim.
Ne demek söyleyemedim?
Çünkü Melis vardı ortada. O yüzden söyleyemedim.
Melis'le ne alakası var?
Hani biz hastanedeydik ya. O gün Melis'le konuşuyorduk.
Evet.
Evet, şimdi Behice teyzeyle aramıza girdin. Her lafı ağzıma tıktın, demek ki bir karar verdin sonunda.
Vermedim.
Vermedin. Öyle bir cevap yok. Cevap ne biliyor musun? Melis, Zeynep ya da Barış. Bunlardan birini seçeceksin.
Benden başka bir şey iste, tamam mı?
Ben sıkıldım, sen sıkılmadın be arkadaşım. Ben var ya aslında milyonlarca şey bulurum biliyor musun? Sana öyle şeyler yaparım ki aklın almaz senin. Ama amaç seni delirtmekti. Ben de onu buldum. Üçünden birini seçeceksin. Kerem. Üçünden birini rezil edeceksin. Üzeceksin. Hem de öyle teke tek yapmayacaksın. Başkalarının önünde yapacaksın onu. Tamam mı? Yarın gece on ikiye kadar vaktin var. Yaptın yaptın, yapmadın. Behice teyzemle bir çay partisi daha. Barış'la bir iki dedikodu. Sonra kardeşlik mardeşlik hak getire. Tamam.
İşte ben de Melis'e söz verdim. Kimseye söylemeyeceğim diye. Yani tamam Zeynep bilmesin dedim. Ama Melis'e de bir şey olmasın dedim.
Ben nasıl anlayamadım kızımın o durumunu? Nasıl? Sen yani Melis'in hayatını kurtarmak için, Melis'i korumak için söylemedin bana ha?
Ne oldu? Ya hiç. <clears throat> Biraz konuştuk o kadar. Konuştunuz. Aynen. Bir daha gelmeyecek. Emin misin? Eminim. Çok güzel.
Ben düşündüm. Şimdi sen biliyorum gene hayır diyeceksin ama... bence saklamanın artık bir manası yok. Hı?
Tamam da. Tamam. Bir saniye gelsene benimle. Gel.
Aa, burada biri görünüyor.
Hı.
Uzun saçlı. Biraz böyle yakışıklı mı desem?
Baksana şunlara.
Ne? Basket topu.
Allah Allah.
Önceden araları iyi değildi bu kadar biliyorsun.
Basket topu. Kimmiş bu acaba?
Konuşmuyorlardı bile.
Elinde geziyorsunuz beraber.
Zeynep çok değişti. Sen hapishanedeyken.
Biliyorum. Melis hiç yalnız bırakmamış Zeynep'i.
Başka? Başka ne görünüyor? Çok güzel bir üniversite görünüyor.
O başından beri biliyordu.
İşte ben de diyorum ki o yüzden bırakalım kendi söylesin. Kardeş olduklarını kendi söylesin. Kendini hazır hissettiği zaman.
Aa, baban gelmiş.
Baba? Baba? Sen ne zaman geldin?
Şimdi
Hoş geldiniz.
ne yapıyorsunuz?
Hiç.
<laughs>
<laughs> Öyle takılırız kız kıza.
Hmm.
Yani kahve içtik işte.
Yalnız kızınız çok kötü fal bakıyor. Yani o ojeleri de çok kötü sürdün. Anne bak böyle sürdük, artık böyle takılacağım. Nasıl?
Güzel olmuş.
Benim sürdüğüm daha güzel değil miydi?
O zaman sana da sürelim bunlardan.
Bu ne ya? Bütün renkleri sürmüşsün. Berbat. Leş bu ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.